Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir dolma yapalım dedik ama ben normalde çiğden size göstermiştim. Şimdi kavurarak yapacağımız bir dolma göstereceğim. İnşallah beğenerek yapar ve yersiniz. Şimdi tarife geçelim. Evet arkadaşlar, soğan doğradık, kuru soğanı, bir tane kuru soğan. Şöyle büyük tahta kaşıklarında bir yemek kaşığı normal sıvı yağ. 2 yemek kaşığı da zeytinyağı kattım arkadaşlar. Bizimkiler çok zeytinyağlı sevmiyor. Ama normalde hangisi varsa onu kullanın. Ben ikisini karıştırıyorum böyle yemeklerde. Çünkü öyle sevsinler diyerekten. Hani yapılan şey sevilsin. Şimdi arkadaşlar, bu kavrulurken soğanım, domates salçası, biber salçası, domates rendeledim. 2 tane ankon domatesi, armut domatesinden rendeledim. Şöyle. Onları koyacağız. Bu arada ben de dolmalıklarımı hazırladım. Şöyle. Ama kesmedim size göstereyim diye. Şu şurada dursun ya, karşı pazar Fatoş'un kaynadı. Bir su bardağı da Osmancık pirinci arkadaşlar bu. Yıkadım. Bekliyor. Bir su bardağı pirinçten yapacağım. Bir tane kuru soğan doğradım. Altını açtım. Bu tahta kaşığı benim birazcık büyük. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Şimdi arkadaşlar şöyle dolmalık biberlerim var benim, kırmızı kapbilerden. Ucundan hemen alıyorum. Şöyle ben ortasını kesik seviyorum. Şöyle içini doldurayım diyerekten. Hemen onları sizin önünüze ayıtlayayım. Hani arkadaşlar biliyorsunuzdur zaten bunları. Şöyle ayıtlayalım, şuraya koyalım. Küçücük şöyle ucundan hiç bir şey yabana gitmesin arkadaşlar. Kesin. Şöyle şöyle çekirdekli kısımlarını alın. Şimdi bir de yeşil biber dolduracağım. Onları da şöyle parmaklarımızla bastırıyoruz. Eğer bunu yapamazsanız ya da şeyiniz bazı biberlerde olmuyor. Yine onu da incecik bıçakla alın. Yapın. Şöyle hemen geliyor bakın kökleriyle. Hani şöyle bastırırsak kenarlarından sapıyla beraber şöyle hiçbir şeyi yabana gitmiyor. Hani ister öyle yapın, ister ucundan incecik kesin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere bak, bunun olmayacak. Şöyle hemen aldım incecik. Şöyle yaptım.
Çünkü pirincimiz az. Ona göre bakacağım. Ona göre ötekileri de yapacağım. Bir tane, iki tane de patlıcan çıkardım ben. Bir de benim beyim şey sever. Onu göstereceğim. Domates arkadaşlar. Şöyle bir tane yıldız domates bu. Ben hemen ucunu aldım, yıkadım. Bekletiyorum. Bunu şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Kenarından kenarından. Domates içinde kalacak tabii ki. Şöyle hemen şöyle bir çukur yapıyoruz. Şöyle fazlalıkları istiyorsanız alın. İstemiyorsanız kalsın. Hani domates incecik kabuk bu. Sadece ortasını göbeğini alıyoruz. Bu içinden çıkardığımızda hemen sosumuzun içine doğruyoruz ki hiçbir şey yabana gitmesin. Güzel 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 yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım biraz pembeleşti ben onları yaparken. Şimdi şöyle yarım kaşık domates salçası, yarım kaşık toz biber, kırmızı toz biber, yarım kaşık da biber salçası koydum. Şöyle onları da döndürelim. Biz kırmızı seviyoruz arkadaşlar. Eğer ki şey yapacaksanız tatlı, yani beyazlı, azıcık salça koyacaksınız. Biber atmıyorsunuz. Soğanı kavuruyorsunuz. Bir gün de onu yapayım ama bizimkiler bir misafir gelirse yapacağım onu. Bizimkiler çok onu tüketmediği için yabana gidecek diye yapamıyorum. Ama onun tarifini bir gün veririm ama şimdi hemen ben size ayaküstü anlatayım onu da. Bir tane soğanı kavuruyorsunuz aynı yağda. Çok az salça koyuyorsunuz. Hemen bunu da kavurdum arkadaşlar. Çekip çekip yapıyorum ya. 10 dakikada öyle kavurun. Hemen domates sosumuzu koyduk. Şöyle. Çok az domates koyacaksınız. Yani ben buna 2 tane, 3 tane ankon rendeledim. Eğer ki beyaz yapacaksanız 2 tane ankon rendeliyorsunuz. Çok az salça koyup bazı bizim Antalyalılar öyle yapıyor. Şeker atıyorsunuz. Bir şeyler bir şeyler ama onu göstermek lazım. Anlatmakla olmaz. Kafasınız karışmasın. Şöyle bu da burada pişerken arkadaşlar. Şöyle ben yeşilliklerimi doğrayacağım. Yeşilliklerini de koyacağız içine. Şimdi şunları alayım arkadaşlarım. Hiç bulaşmasın elimize. Şöyle ben taze soğan arkadaşlar. 3 dal ama 4 dal. Bunlar birazcık büyük. Hani hiç o olurken de boş durmayalım. Küçük küçük şöyle doğrayın taze soğanlarınızı. Hem kuru soğan koyuyorum arkadaşlar, hem taze soğan koyuyorum. Hani ona göre. Sevmiyorsanız ya da evinizde yoksa koymayabilirsiniz. Bu zevke kalmış.
Biz Antalyalılar yeşilliği pek severiz. Onun için ben yeşilliği bol koyuyorum. Hani mevsimi de şimdi bol bol yiyelim. Tabii ben ara ara başka dolmalar da yapıyorum da tabii gösterdim diye yapmıyorum ama bu kavurmalı ilk defa gösteriyorum size. Nasıl kavrulup da yapılanı. Hep ben çiğden yaparım dolmalarımı. Şöyle kavuruyoruz arkadaşlar, aynı zamanda şöyle ezin. Birazcık kavrulacak. Ondan sonra ben şu ne kattığımı gösteriyorum o anda. Şu soğanları doğradık. Hemen tahtamızı aldık. Şimdi arkadaşlar azıcık taze nane koyacağım. Şöyle azıcık taze nane. Bir avucumun içine kadar. Siz tabi benim bu ölçülerde yaptığım için benim gördüğünüz 4 tane kırmızı biber, 4-5 tane de yeşil biber. Arkadaşlar şöyle bir avuç kadar nanemizi koyduk. Zaten yıkadım, bekliyor buradan. Hemen aynı nane ölçüsünde de maydanozlarımızı doğrayacağız. Ayıkladım ben, yıkadım, kuruttum. Şöyle hemen maydanozlarımızı da küçük küçük doğruyoruz. Bu arada sosumuz kaynıyor zaten, hani yağ, salçalar, domates sosunu koyduk. 3 tane armut domates rendeledim. Bir domatesin içine koydum, doğradım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ koydum ama benim tahta kaşığı biraz büyük. Hani ona göre ayarlayın. Bu bir çay kaşığı, yemek kaşığından fazla. Şimdi arkadaşlar bu arada bu oldu. Tabii ben çekimi ara ara yapıyorum ya, biraz suyunu çektirdik domatesin. Şimdi bir su bardağı Osmancık pirinci diyorum ben, küçük pirinç. Ben böyle dolmalara küçük pirinç koyuyorum. Pilav yapacağımda da baldo pirinç kullanıyorum arkadaşlar. Dolmalara küçük pirinç güzel oluyor. Eğer ki şey yapacak olursam da pilav, hani pirinç pilavı baldo kullanıyorum hani. Şimdi bile mis gibi koktu. Daha hiç biz buna ne tuz verdik ne bir şey verdik, hiçbir şey vermedik arkadaşlar. Ben dereotu seviyorum biliyorsunuz dolmada. Azıcık da dereotu koyacağım. Bu arzuya kalmış artık. Dereotu olmazsa olur yani. Ama nane ile maydanoz kesin olacak. Bu dolmada hemen şöyle küçücük azıcık bir şey. Hemen azıcık 2-3 dal yani. Ben hemen dereotusunu da koydum. Şimdi arkadaşlar bu esnada şeyi verelim. Baharatlarını verelim. Bunu ne katacağız? Hemen bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı tuz attım.
Yarım tatlı kaşığı kadar pul biber atıyorum ben. Acı. Biliyorsunuz acıyı çok seviyoruz. Acık acılı olsun diyerekten. Baharatım da bu. Başka hiçbir şey koymuyorum baharat olaraktan. Hemen pirinç içinde olur zaten bunun. Çok pişirmeyeceğiz. Hemen bunun içinde birazcık pişmesi lazım ya. Bir su bardağı kadar da su koydum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kaynamaya başladı hemen. Hemen pirinci tutar çünkü hemen böyle döndürtüyoruz. Görüyorsunuz zaten yıkanmış pirinçti. Hemen kabarmış. Şöyle karıştıralım güzelcik güzelcik. Allah nasip ederse. Arkadaşlar şimdi bu kaynadı ya. Tabi biz bekliyoruz kaynamasını, etmesini, suyunun çekmesini. Şimdi ben bunu hemen yeşilliklerini veriyorum. Biraz kaynattıktan sonra. Hemen bir tık da böyle kaynatıp kapatacağız arkadaşlar. Şöyle yeşilliklerini verdim. Bu pişirerek yaptığımız dolma yapıyorum. Ben çiğden yapmıştım önceden, gösterdim. Dolmamı da gösterdim. Yaprak sarmamı da gösterdim. Bir günde Allah nasip ederse beyaz yapacağım ama bir misafir bekliyorum. Onu seven, ona göre yapmak istiyorum. Çünkü bizimkiler tüketemiyor. Şöyle çarşı pazar zaten Fatoş'un hep karışıyor. Arkadaşlar zeytin zamanı geldi. Bir sonraki videom zeytin kırması yapacağım. Tatlandıracağım. 2-3 gün onu ben hep çekeceğim çekeceğim. Aynı turunç reçeli ve tarhanayı yaptığım gibi. Onu da göstereceğim Allah nasip ederse ama kışlık değil. Onu güzelce anlatacağım ben size. Şimdi dolmamızı yapalım. Onu kafanız karışmasın. Güzel bir kırma zeytini yapacağız. Antalya'nın güzel bir zeytini. Ablam gibi köyde vardı, getirmiş bana, Allah razı olsun. Hemen onu kırıp size göstereceğim inşallah. Yemelik hemencik. Şöyle. Bir tık kaynasın, kapatacağım arkadaşlar. Hemen kapatacağım. Şöyle kenarlarından kapansın hemencik. 2 dakika suyunu çeksin. Bir de yeşillikleri diriliği gitsin. Görüyorsunuz kaynıyor, altı kısık zaten arkadaşlar. Hep kısıkta yaptım. Hemen kapattım. Geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hemen suyu da çektiği için altı tutmaya başladı. Hemen kapattım ben bunu. Artık ağzı açık şekilde tuz oranına bakın arkadaşlar. Tuz oranı falan iyiyse tuz atmayın. Hemen ben de bakacağım. Şöyle karıştırın. Havalansın. Bir soğuması lazım bunu. Hemen böyle dolduramayız çünkü. Şöyle ağzı açık şekilde soğutalım. Dolduracağım tencereyi de hazırladım Allah nasip ederse. Şöyle güzelce karıştıralım. Ne kadar güzel biliyor musunuz arkadaşlar? Kokusu enfes gerçekten. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün cuma mübarek gün. Hemen ben bunu akşama yayınlayacağım size.
Şöyle görüyorsunuz. Hemen ben bunu soğutacağım arkadaşlar. Hem biraz da iyice özleşsin. Baharatları, acıları, şeyleri karışsın. Soğusun gelelim. Arkadaşlar yarım saat dinlendirdim. Tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Tam ılık olacak. Hani soğuğa yakın ılık. Şimdi dolmalarımızın içine katıyoruz. Yani yapacağımız malzemenin içine dolduruyoruz. Ve hakkınızı helal edin arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki. Şuna ben küçük kaşık alayım. Şöyle şöyle dışlarına taşmasın. Şöyle hem elle beraber küçük kaşık alayım. Şöyle şöyle dolduralım. Bazısı böyle kavurmalı seviyor arkadaşlar. Benim diyorum ya Perihan teyzem vardı. O hep dolmalarını, yaprak dolmasını bile böyle kavurup da koyardı. Ama dolabınıza falan dondurucu atacağınız arkadaşlar böyle doldurun. Böyle pişirin. Soğutun. Dışarıda da bekletin biraz. Bir saklama kaplarınıza koyun. Poşette olmaz çünkü bu. Böyle hazır misafirlerinizi doldurun. Dolabınıza koyun, dondurucunuza. Artık benim dondurucuda da yer kalmadı. Hiç evimde yer kalmadı. Turşudur, reçeldir derken inanın. Şöyle şöyle dolduralım. Her yerim doldu. Onun için dondurucuya barbunya falan attım. Bamya attım. Bamyayı falan göstersem iyiydi ama her zaman da çekim yapamadığımıza denk geldiğinde. Şimdi de kırmızı biberleri dolduralım aynı şekilde. Şöyle açın iyice arkadaşlar. Bolca koyun. Şöyle güzel güzel. Şöyle. Dışarılardan kaçanları da alalım. Şöyle. Bunları da büyük kaşıkla içelim. Bazı ürünleri yaparken arkadaşlar ben biliyorsunuz artık yüksek sesle konuşuyorum. Böyle bir şey yaparak konuşuyorum. Ama hani artık herkes beni öğrendi yani. Benim seyircilerim, takipçilerim benim tavırlarımı öğrendi. Böyle bir ortam olsa da buluşsak hepimiz beraber benim takipçilerim. Antalya çok güzel. Kahvesi, çayları, bardağı her şey dolu. İçsek, bir sohbet etsek inanın. Birebir tanısanız da aynıyım. Bire iki tanısanız da aynıyım. Hiç değişmedim. Hep böyleyim. Şöyle arkadaşlar. Bu da domatesim. Eşime özel. O çok seviyor domatesi. Çocuklar yemez. Ona bir tanecik yaptım. Şöyle. Elle de yardım ediyorum artık arkadaşlar. Şöyle bastırın biraz. Altlara da girsin. Şöyle. Fazlalıkları alalım. Kenarlarını toplayalım.
Arkadaşlar ben bir şeye başlarken içimden besmelemi çekerim. Allah'ım hani onu göstermeye, dinlemeye gerek yok. Elhamdülillah herkes Müslüman. Beni seyredenler, seyretmeyenler de vardır belki başka ülkelerde. Ve derim ki Allah'ım beni utandırma. Benim elim değil Fatma anamızın eli derim. Yaptığım ürünler lezzetli olsun. Kimsenin bir şeysi yabana gitmesin diye hep böyle kendi kendime söylerim. İlla onun dışından söylemeye gerek yok arkadaşlar. Hani ben onları söylerim. Besmelemi çekerim. Allah'ım beni mahcup etme derim. Allah'ım beni utandırma derim. Benim elim değil Fatma anamızın eli derim. Allah'tan da çok şükür. Hani hiçbir şey daha ben 33 yıllık evliyim. Bir kere yeni evliyken bir aylık falan evliydim. Anlatıyorum size. <laughs> Arkadaşlar semizotu yaptım. Tabi salça koydum. Ben domates yok. Hani nereden bilmiyorum. Kış günü herhalde. Şimdi arkadaşlar hem lafımı edeyim hem de şey. Şimdi iki tane de şöyle patlıcan aldım. Benim soyacağım vardı ama nerede kim bilir. Şimdi kaşığın arkasına aldım arkadaşlar. Şöyle kaşığın arkasıyla sivri yeriyle birazcık oyuyorum. Sonra bıçak yardımıyla devam ediyorum. Şöyle şöyle de oyabilirsiniz. Hani nasıl severseniz. Benim vardı aslında oyacağım da. Tabii kim bilir nerelerde. Çıkarmayı unutmuşum. Bir de şimdi onunla uğraşmaya. Şöyle arkadaşlar istediğiniz kadar çekirdekli yerini, çekirdeksiz oluyor bazen. Bu çekirdekli çıktı. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle temizleyelim. Ve bıçak batıralım arkadaşlar. Patlıcanlara bıçak batırıyoruz. 3-4 tane. Ve içine azıcık tuz atıyoruz. Kararmasın diyerekten. Çünkü ben bunların dışlarını yıkadım ya. Hemen bunları ben bekletmiyorum. Tam dolmayı yapacağım da yapıyorum. Patlıcanlar içi kararmasın diye. Şöyle gördüğünüz üzere doldurduk koyduk. Şimdi hemen bir tane daha aldım. Hemen onu da oydum. Şeyi anlatıyordum. Ha, bir kere semizotu yaptım. Yeni evliyim. 20 yaşında evlendim arkadaşlar. Ben birazcık erken evlendim. Ondan sonra ben onun tabi suyunu çekeceğini falan unuttum. Çok sulu olmadığını bilmiyordum. Körlük mü diyelim artık. Fikir mi etmemişim. Telefonlar yok. Annelere falan arayamıyoruz. Anne bu tarif nasıl diye. Ben onu koydum. 10 dakika sonra geldim. <laughs> Benim semizler yanmış arkadaşlar. Susuz kalmış. Domates olmadığı için de, salça olmadığı için de, olduğu için de benim semizlerim yanmış. Yapacak bir şey yok tabii. Çöpe gitti. Sonra dedik ki adama bu saatten sonra ben yemek yapamam. Benim eşim de zeytin peynir olayını çok sever. Biz Antalyalılar zaten zeytinlerimiz bol. Ceyizime giderken bile annem hem siyah zeytinimi hem yeşil zeytinimi verdi. Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin. Cuma günü anmak istedik herhalde. Hani Öyle bir şeyim var. Yoksa ben hiç daha hayatımda ondan başka ne yemek yaktım, ne yemek unuttum. Hani tuzlu olabilir, ekşi olabilir, o ayrı konu. Şöyle bıçakları da batırıyoruz aynı zamanda. Hem sohbetimi yapayım hem şeyimi yapayım. Şöyle. Arkadaşlarım. Güzel güzel olsunlar. Heh. Şimdi bir tane kaldı. Onu da doldurayım da. İçim kalacak gibi. Biber çıkaracağım çünkü. Dediğim gibi. Eğer bu kadar yapmayacaksanız arkadaşlar, bir çay bardağı, 1,5 çay bardağı da yeterli gelecekmiş. Çünkü pirinçlerimiz şişti ya. Onun için şöyle onu da koyduk. Evet arkadaşlar, ben 3 tane daha biber çıkardım. Çünkü fazla gelecek. Bu kadar da pişirirsem yabana gider. Bir sonraki bir yemek yaparım. Yanına bir çorba yaparım. Onun yanına şöyle takviye olur diyerekten 3 tane biberi şöyle bir tane koydum. Şu dursun. Şöyle. 2 tane patlıcan aldım. Şöyle bir tane de yeşil biber aldım. Şunu da şuraya sıkıştırdım arkadaşlar. Şöyle güzelce pişsin diyerekten. Şunları sonra pişireceğim artık. Onları gösteririm göstermem bilmiyorum. Çünkü şeylerim var. İşim olur, yapamam yemek. Yanına ben onu bir çorba pişiririm. Şimdi arkadaşlar bir su bardağı kadar suyu aldım tencereme. Hem yağsı hem pirinçler kalırsa yabana gitmesin diye alttan verdim. Bir su bardağı kadar. Ne oldu? Bir su bardağından ne kadar çok pirinçten görüyorsunuz arkadaşlar. Yemeğimiz oldu. Toplarsan da bu 1 kilo yoktur yani kalan zepselerimiz. Şimdi arkadaşlar böyle har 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 pişirmemek için bir tane kapağımızı örttük. Bir tane de kapağını örttüm. En kısık ateşe tıkırdasın diye bırakıyorum. Yani pişsin artık. Heh, şöyle gördüğünüz üzere çok güzel bir dolma yaptık. Allah'ım ağız tadıyla yemek nasip etsin inşallah. Yanına bir yoğurt koyacağım. Tamam arkadaşlar, zaten göstereceğim. Pişsin gelelim. Evet arkadaşlarım. Misler gibi oldu. Oo, çok sıcak. <laughs> Bakın harika. Allah'ım. Herkesin evinde bolluk bereketlik versin. Yine mübarek günümüz olsun. Evet arkadaşlar, çok sıcak. Şöyle bir tane patlıcan alalım. Şöyle biberi de alayım. İçini göstereyim size, doku testi yapayım. Şöyle gördüğünüz üzere. Bakarsınız nasıl anlayacaksınız. Pirinciniz pişmişse anlayacaksınız yani. Ona göre şöyle. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Bir tane de biber dolması alalım. Şöyle görüyorsunuz. Harika. Bir yufka ekmeği olacak yanında. Bir yoğurt koyuyorsunuz. Bir öğününüzü atlatıyorsunuz. Allah nasip ederse.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, dün 7000 oldum. İnşallah 70.000 700.000 olurum. Çok yavaş gidiyor ama gene de olsun. Her şeyin hayırlısını versin Allah'ım. Sizin gibi insanlar tanıdım. Sizin gibi arkadaşlarım oldu. Sizin gibi dostlar oldu. Instagram'dan yazanlar oluyor. DM'den konuştuklarım oluyor. Herkes kendine iyi baksın. Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. En yakın tarifim zeytin çıtlatması yapacağım. Yani kırması. İnşallah onu da göstereceğim tek tek. Şimdilik hoşça kalın.